Eskişehir Net'ten herkese merhaba. Bugün Konuşuyoruz programının konuğu İnşaat Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi Başkanı Orkun Kılıç bizlerle olacak. Orkun Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Afife Hanım. Davetiniz için de ayrıca teşekkür ederim.
Rica ederiz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Biz bir pandemi <laughs> gölgesinde böyle seçim çalışmalarıyla devam ediyoruz. Siz de.
Evet, hareketli günler sizin için.
Evet, hareketli geçiyor.
Özellikle hafta sonu yaklaştı. Çok kısa bir süre kaldı.
Evet, cumartesi günü olacak.
Orkun Bey, şöyle başlamak istiyorum.
Tamam.
Pandemi her sektörü etkilediği gibi az çok inşaat sektörünü de etkilemiştir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Bu aksamda pandeminin inşaat sektöründeki rolü ne oldu? Bundan sonraki süreçte inşaat sektörünü neler bekliyor?
Şimdi aslında şöyle, biz pandemiden önce inşaat sektöründe zaten bir kriz içerisindeydik. Bu bayağı sancılı geçiyordu. Fakat tam böyle artık piyasa toplanacak, düzlüğe çıkarız diye bir beklentilerimiz oldu tarihte.
Pandemi geldi.
Aynen pandemi geldi. Pandemide çalışma olarak tabii inşaat sektörü daha açık havada falan çalıştığı için çok fazla etkilenmedi. Etkilenen işte şantiyelerde tabii işçi yatakhanelerinin olumsuz koşulları falan çok etkilendi.
Evet.
Oralarda sıkıntılar oldu. Onun dışında inşaat sektörünün gıda sektörü gibi çok böyle tedarik zincirlerinin aksamasını yarattığı problemler olmuyor. Fakat pandeminin çıkışında biz korkunç şu anda etkilenmiş durumdayız. Artan maliyetler inşaatları yapılamaz hale getiriyorlar.
Evet.
Yani önümüzdeki dönemlerde konut fiyatlarında ciddi artışlar olacağını bekliyoruz.
Bir de sanırım kurlardaki şu an bir dengesizlik, hareketlilik.
Kurlardaki dengesizlik, piyasadaki o güvensizlik ortamı, maliyetlerin artık korkunç düzey diye tanımlayabiliriz. Yani o düzeylerde artması, her geçen gün gelen zamlar inşaat sektörünü çok olumsuz etkiliyor. Türkiye evet, yani sanayisi de inşaata çok doğrudan bağımlı olduğu, inşaat sektörü lokomotif sektör olduğu için ülkemizi iyi günlerin beklemediğini görüyoruz.
Hı hı. Peki pandemide biraz şey oldu, insanlar daha böyle sessiz yerlere, sakin yerlere, müstakil evlere özellikle tercih etmeye başladılar.
Hı hı. Evet.
Nasıl geçirdiniz o dönemi?
Şimdi orada tabii kişiler daha böyle müstakil konutlara gitmek istediler ama tabii onlar sonuçta her zaman olduğu gibi gene parası olan <laughs> kişilerin kaçamak yapabileceği işlerdi. Bir de inşaatın zaten bir oluşma süresi var. Bugün bir müstakil konut yapmak istediğiniz zaman onun bitmesi zaten pandemiyi de bayağı bir süresini geçiriyor.
Evet.
Biz oda çalışmaları olarak ama pandemide şeyi çok etkin kullanmaya başladık. Yani sektörümüze işte Zoom toplantıları diye bir kavram girdi.
Bütün işler artık oradan yürütülür hale geldi.
Online platformlara girdi. Güzel de oldu. Yani zaman tasarrufu açısından. Ayrıca bizim oda etkinliklerimizi YouTube'a taşıdık. Ve burada ilk zamanlar cidden çok yüksek, yüz yüze yaptığımız toplantılardan çok daha yüksek katılımlı toplantılar gerçekleştirdik. Tabii o mecrada da daha sonradan çok fazla profesyonel içerik üreticisinin çıkmasıyla birlikte bizim izlenmelerimiz biraz azaldı. Ama üyeyle temas kurmayı sürdürebildik.
Peki Orkun Bey, sektördeki sorunlar, sıkıntılar, eksiklikler nedir?
Hı hı.
Bunlar için ne yapılabilir?
Şimdi bizim inşaat sektörümüzdeki inşaat mühendisliği tabii çok geniş bir kavram. Şimdi hep böyle biz kısıtlı sürelerimiz olduğu için böyle yayınlarda konut özelinde daha ziyade konuşmaya çalışıyoruz. Aslında inşaat mühendisliği çok daha geniş alanlara hakim. Ama şunu söylemek lazım. Hani tabii birçok sorunumuz var. Ama bizim en büyük iki tane sorunumuz var. Bir, artık eğitimin, inşaat mühendisliği eğitiminin niteliksiz hale gelmesi büyük ölçüde ve daha da bozularak gitmesi, üniversite sayısının artması ve üniversitelerin yeterli sayıda laboratuvarı olmadan, öğretim görevlisi olmadan, fiziki şartları ve teknik ekipmanları olmadan bir üniversite sayısının artması mühendislik eğitiminde ciddi bir nitelik düşüşüne sebep oldu.
Üniversite sayısının artmasıyla birlikte. Evet.
Birinci problemimiz bu. İkinci en büyük problemimiz önümüzdeki dönemde çalışma programımızda olan en önemli maddemiz ise şantiye şefliği konusu. Şimdi siz mesela bir inşaat alıyorsunuz. Kişi ne düşünüyor? Bunca yıl bir yatırım biriktirdi. Bütün parasıyla bir ev alacak ve bu evi alırken bu ülkenin mühendislerine güveniyor. İşte bu diyor, bir şantiye şefi vardı, başında durdu inşaatın. Yapı denetim vardı, o da ara ara geldi denetledi filan. Kağıt üstüne bakıyorsunuz, bunların hepsi böyle. Ama inşaatlarda şu an şantiye şefi yok. Sadece kağıt üzerinde kalıyor bu kavram. İnşaatlarda her şantiyede bir tane şantiye şefi olması gerekiyor. O inşaatı o devam ettirirken yapı denetimin de ara ara denetleme yapması gerekiyor. Fakat şu anda şantiye şefleri sahada görev almıyorlar. Önümüzdeki dönem bunu mutlaka çözmeliyiz. Hatta Eskişehir Türkiye'ye örnek olacak bir çalışma yapsın. Çoğu konuda bizim ilimizden örnek çalışmalar çıkıyor. Eskişehir'de artık bu şantiye şefliğinin gerçekten yapılır hale gelmesi için elimizden gelen çabayı göstereceğiz.
Peki şantiye şefinin olmaması nasıl bir sorun yaratıyor?
Şantiye şefinin olmaması şöyle düşünün. Sizin binanız işte olabilecek depremlere karşı hesaplandı, projesi yapıldı, projeler onaylandı ve o projeye uygun imalat yapmak durumundasınız. Bu imalat yapılırken o inşaatın başında bir inşaat mühendisi, şantiye şefi durmalı. O projeye göre tarif etmeli. O inşaatın o projeye uygun yapıldığını kontrol altına alması lazım. Yapı denetim mekanizması da ara ara gelerek imalatı denetlemesi lazım. Şimdi siz oradan şantiye şefini çıkarttığınız zaman Yapı denetimin ara ara denetlemesi, o arkadaşlar her ne kadar üstün çabayla denetleseler de bir şeyin baştan sona götürmekle ara ara denetlemek tabii ki çok büyük fark var. İnşaatlarda çok büyük kalitesizliklere, görülemeyen, şu an bizim görmediğimiz ama depremden sonra göreceğimiz hatalara yol açıyor maalesef.
Orkun Bey, biraz bahsettiniz ama ben de tekrardan sormak istiyorum. Eskişehir bir deprem bölgesi.
Evet.
Eskişehir adına risk çok büyük.
Hı hı.
Geçtiğimiz haftalarda da Eskişehir'in ciddi büyüklükte bir deprem üretme potansiyelinin olduğuna dair haberler gündeme geldi.
Evet. Evet, evet. Hı hı.
Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Eskişehir depreme hazır mı? Tedbirler, önlemler yeterli mi?
Evet. Şimdi şöyle, Eskişehir aslında bütün ülkemizin özelinde şöyle bir şey var. Şimdi deprem konusu sadece depremden depreme konuşuluyor maalesef.
Maalesef.
Çünkü bizim çok ciddi bir gündemimiz var. Doğru, ülke olarak çok hızlı değişen, çok önemli konular olan bir gündemimiz var.
Ekonomi biraz ön planda.
Ekonomi, siyaset, diğer konular.
Evet.
Ya bize sıra gelmiyor pek. Ama depremden sonra da şöyle bir şey oluyor. İşte yer bilimciler çıkıp doğa hareketlerini, fay hareketlerini anlatıyorlar. İşte deprem yine olacak diyorlar. Ama biz çıkıp da şu binaların sağlam olmadığını söyleyemiyoruz. Şimdi bu deprem bir doğa olayı. Deprem olacak. Şimdi hep aynı şeyi konuşuyoruz. İşte Eskişehir'de ne kadar büyüklükte bir deprem olabilir? Ya Eskişehir'de aslında ne kadar büyüklükte bir deprem olacağının çok bir önemi yok. Onu, daha doğrusu onu tartışmanın bir önemi yok. Çünkü herkesin hemfikir olduğu bir nokta var. Eskişehir'de büyük bir deprem olacak. Kimse olmayacak diyemez. Ne kadar büyüklükte olacağını da tartışmaya gerek yok. Bu Eskişehir'de bu deprem olacak ve yıkımlara yol açacak %100. Bu tartışmayı artık burada bitirmek lazım. Şimdi bu gerçeği elimize aldıktan sonra biz ne yapmamız lazım? Şunu biz açıkça söyleyebiliriz. Söyledik de daha önce defalarca. Eskişehir'de bir deprem olacak. Bunun zamanını bilmiyoruz. Yıkımlara yol açacak bir deprem olacak. Bundan da eminiz. Ve biz eğer hiçbir şey yapmazsak şu anda Eskişehir'in işte Yunus Emre Caddesi, Sivrihisar Caddesi, Atatürk Caddesi, Kızılcıklı Mahmut Pehlivan Caddesi, Sivrihisar Caddesi gibi ana arterlerini oluşturan, alüvyon üzerinde bulunan, yüksek katlı, 99 öncesi yapılmış, alt katları dükkan olduğu için işte yumuşak kat dediğimiz, depremden sonra bomba kat diye İzmir'de gündeme gelen binalarla dolu. Buralarda çok büyük yıkımlar olacak ve biz biliyoruz ki bu ana arterlerin kapanmasıyla biz buralara ambulansları, itfaiyeleri dahi sokamayacağız. Böyle bir ortamla karşı karşıyayız. Dolayısıyla biz deprem konusunda artık yer hareketlerini tartışmayı bırakalım istiyoruz. Deprem sonrası işte hep şeyi tartışıyoruz. Deprem sonrası toplanma yerimiz yok. Deprem sonrası toplanma yeri çok önemli bir konu. Ama binadan sağ çıkabilirseniz ancak o toplanma yerine ihtiyacınız olacak. Yani biz önce binadan sağlam çıkabilecek miyiz? Bunu artık konuşmamız gerekiyor. Ve dediğim caddeler çok büyük risk altında. Bugüne kadar ne yapıldı dersek şöyle düşünelim. 99'da deprem oldu. Daha sonra birkaç sene sonra kentsel dönüşüm yasası çıktı.
İnşaatların kalitesini yükseltmeye yönelik çok büyük işler yapıldı. Fakat mevcut yapı stoğu için Eskişehir özelinde ne yapıldı dersek elle tutulur hiçbir kentsel dönüşüm projesi şimdiye kadar yapılabilmiş değil.
Peki yeni binalarda önlemler alınıyor mu deprem için?
Yeni binalar eskiye göre bir kere çok daha yüksek oranda daha iyi ve depreme dayanıklı. Yeni yönetmeliklere göre yapılıyor. Projeler hem Eskişehir'de belediyeler tarafından hem de yapı denetim firmaları tarafından denetleniyor. Yerinde de imalatlar denetleniyor. Dolayısıyla depreme göre, eskiye göre çok daha iyiyiz. Ama olması gereken konumda mıyız? Hayır. Neden? İşte biraz önce söylediğim şantiye şefleri sahada yok. Siz bir ev alıyorsunuz ama o evin bir inşaat projesi var. İnşaat mühendisliği tarafından hazırlanmış bir projesi var. O projeye uygun imalat yapılması gerekiyor. Sahada olması gereken bir inşaat mühendisi var. Yasal olarak da zorunlu ama o inşaat mühendisi sahada değil. Yani bundan daha büyük bir fiyasko olamaz aslında.
Umarız Eskişehir bir an önce yapılması gerekenleri hayata geçirir.
Valla buradan seslenmiş olalım. Aslında bu iş işte Çevre Şehircilik İl Müdürü, Sayın Valimiz, belediye başkanlarımız yani bunu çözmesi gerekiyor. Şantiye şeflerinin sahada olması gerekiyor.
Çünkü geçtiğimiz aylarda da geçen sene İzmir'de yaşamıştık çok ağır bir sonuç.
Hı hı. Evet,
Dileriz ki öyle bir şey olmaz Eskişehir adına.
umarız.
Peki seçime gelirsek Orkun Bey, cumartesi olan genel kurulunuz, pazar günü de seçiminiz gerçekleşiyor.
Aha, evet, evet, evet.
Yeni dönem için çalışmalarınız, projeleriniz nelerdir?
Hı hı. Yeni dönemde bizim tabii en büyük sorunlarımız işte birincisi işsizlik, ikincisi eğitimlerin çok niteliksiz olması, üniversite sayısının çok fazla olması, mezunun çok fazla verilmesi. Yani bizim artık şimdi sorunlarımız böyle şeye kategorilere ayrılmaya başladı. İşte öğrenci arkadaşlarımızın sorunları var, barınamıyorlar. Mesela Eskişehir'de 50 bin, 60 bin öğrenci var, 15 bin yurt var. E şimdi 15 bin yurt var.
Bir dengesizlik,
Hadi 15 bin kişi de yurtta kalmasın. Herkes yurtta kalacak diye bir şey yok. 30 bin. E demek ki 30 bin fazla kontenjanınız var. Yani bunu ya kapatacaksınız ya da yurt açacaksınız. Bunu <laughs> yapmayıp bundan bir çözümün kendisine çözülmesini beklemek çok anlamsız. Onun dışında yeni mezun arkadaşlarımızın ciddi bir işsizlik problemi var. Hali hazırda çalışan arkadaşlarımızın da geçinmeyle ilgili çok ciddi dertleri var. Artık bizim problemlerimiz yani üye bazlı problemlerimiz teknik anlamdaki, meslek anlamdaki problemlerden ziyade temel ihtiyaçlardaki problemlere kaymaya başladı. Yani artık biz barınma, sağlık, işte gıda, beslenme bunlarla uğraşır hale geldik maalesef.
beslenme falan buralar, evet. Siz de bu konulara ağırlık vereceksiniz sanırım.
Evet, evet. İstemeyerek de olsa problemlerimiz onlar. Keşke sadece teknik problemlerimiz olsa. Keşke işte mesela tabii inşaat mühendisliği sadece üyesi de değil. Sonuçta biz topluma da karşı sorumluyuz. Mesela İstanbul'da 3. Havalimanı yapılırken TMMOB tüm bileşenleriyle bunun yanlış olduğunu söyledi. <clears throat> Ama ne dediler?
Siz bu kadar büyük bir hava limanı yapılmaz, <coughs> pardon, karşı mısınız diye sordular. Ya biz niye karşı olalım? Yani sonuçta biz de bu ülkenin vatandaşıyız. Yani böyle iyi yapılacak bir şeye karşı olmamız söz konusu olabilir mi? Ama yerinin yanlış olduğunu söyledik. Doğru muymuş yanlış olduğu? Doğruymuş. İşte ilk defa bir kar yağdı.
Evet.
Uçaklar hiç inemedi. Orada bir tane çelik çatı çöktü. Ne yaptınız bu sefer? Gittiniz Atatürk Havalimanı'na uçaklarla inip gelip yeni havalimanını denetlediniz. O havalimanına da hastane yapmayın pistte demiştik. Yani bunlar böyle maalesef. İnsanın şeyi çok kötü efendim. Yani bir şeyi bilip de onun yanlış olduğunu <laughs> görmek ama kale alınmamak gerçekten çok kötü.
Bunları da yaşamış olduk geçtiğimiz haftalarda, özellikle İstanbul'da.
Evet. Evet.
Üye sayısından bahsetmiştiniz. Kaç üyeniz var Orkun Bey?
Üye sayımız sürekli artıyor. Şu anda 2000'i geçtik. Geçen seçimlerde 1800'dü mesela.
2000. Seçime gelirsek kaç adaylı bir seçim olacak?
Bu dönem tek liste olacağını şu ana kadar biliyoruz. Tabii biz de genel kurulda dilekçe vererek aday olunabiliyor. Dolayısıyla şu andan tek liste giriyoruz demek hiç doğru bir şey olmaz, doğru bir yaklaşım olmaz. Geçen dönem iki ayrı liste ve bağımsız arkadaşlarımız vardı. Bağımsız aday olan arkadaşlarımız vardı. Bu dönem karşı bir liste yok. Kulağımıza gelen de yok. Ama geçen dönem aday olan arkadaşlarımızın da desteği var bizde. Onlara da teşekkür ederim. Böyle bir seçime gidiyoruz.
Şu an rakipsizsiniz ama her an her şey olabilir diyorsunuz.
Evet, tabii bizim gibi STK'larda şey hani biz rakipten ziyade biraz daha böyle bir bayrak yarışı.
<laughs>
İşte o da bizim meslektaşımız.
Evet.
Bizim çünkü bütün üyelerimiz var. Bizim bir hani bir siyasi parti değiliz.
Hı hı.
Siyasi bir ajandamız yok. Dolayısıyla şimdi onların da desteğiyle herhalde tek liste olarak gireceğiz diye düşünüyoruz.
Şimdiden hayırlı olsun sonucu diyelim.
Rakibimiz yok. Evet.
Peki Orkun Bey, programımızın sonuna gelirken son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Şunu söylemek istiyorum. Öncelikle size çok teşekkür ederim. Bizim buraya davet etmeniz gerçekten bizim için çok değerli. Biz sonuçta işte bir STK'yız. İşte kamu kuruluşu niteliğindeyiz. İnşaat mühendisliği mesleğimiz olduğu için bizim mesleğimiz toplumla çok iç içe. Yani toplum sorunlarıyla çok iç içe bir meslek grubuyuz. Ve açıkçası böyle yanlış olduğunu bildiğimiz ama söyleyip de sesimizi duyuramadığımız çok fazla konu var. Umarım önümüzdeki dönemde sizin de desteğinizle biz de sesimizi daha fazla duyurmaya çalışırız.
Çok teşekkürler Orkun Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Evet, bugün Konuşuyoruz programının konuğu İnşaat Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi Başkanı Orkun Kılıç bizlerleydi. Biraz sektörün sorunlarını konuştuk, yaklaşan seçimi konuştuk. Bugünlük de programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.